Merhaba, geçen dersimize ilaveten bu dersimizde kullanıcının, sunucuda oturum açmış kullanıcının işlem listesini, trans listesini, yani transaction listesini göstereceğiz. Bir sonraki dersimizde de buradan istediklerimizi sonlandıracağız. Komutumuz SYSGETTRANSLIST. Kullanım şekli: kullanıcı adı, şifre, bu sunucunun kullanıcı adı, şifresi, connection ID'miz, buraya yüklemek istediğimiz, yani buradaki işlemleri yüklemek istediğimiz tablo ve sunucu adı. Öncelikle bunu kullanabilmek için şöyle bir tablo ekleyelim. Tablomuzun ismini işlemler diyelim. İşlemler. Şimdi buraya bir tane daha buton koyalım. İşlem listesi diyelim. Burayı açalım. Şimdi komutumuza bakalım. Komutumuz nasıl çalışıyormuş? Kullanıcı adı, şifre vesaire olan. Burada nasıl kullanıcına dair hazır bir kod var. Bunun üzerinden anlatayım ben size. Bir tane integer kullanılmış, bir tane de tablo kullanılmış. Bize bu lazım değil. Aslında bunların hiçbiri lazım değil. Buradaki kullanım amacı, eğer bu başarılıysa buraya bir değişken geliyor. Şu deminki sildiğim yerde bu tabloyu tutuyordu. Bize bunların hiçbiri lazım değil. Şunu da silelim. Şunu da silelim. Evet. Şimdi ilgili komut yazıldıktan sonra, yani SYSGETTRANSLIST yazıldıktan sonra bu iki kısma sunucunuzun şifreleri lazım. Bizim test sunucumuzun şifrelerini yazalım. Buraya ilgili session ID'miz lazım. Bunun için ekranımızdaki datamızın connection ID'si lazım. İlgili tablo neydi? İşlemler tablosuydu. Bu da sunucumuz. Sunucumuz da datamızın server'ı. Hemen test edelim. İlgili işlemimizi yeniden başlatalım bir. Önce listeledim. İlgili kullanıcımı seçiyorum. İşlem listesine tıkladığım zaman bakın iki tane işlem açıkmış. Bir tanesi yukarıda görüldüğü gibi SAL01, bir tanesi ETP test. Onlara da bakalım. Bir tanesi SAL01, bir tanesi ETP test. Bunları kullanarak istediğimizi sonlandırabiliriz. Şimdiki bir sonraki videomuzda ona değineceğim. Şimdilik bu kadar.